Son dakika spor haberi, Süper Lig devlerinden Fenerbahçe, Zaha transferinde yediği çalımı unutturmak için harekete geçti. Önümüzdeki sezona iddialı bir giriş yapmak isteyen Sarı Lacivertliler, dünyaca ünlü isimlerle görüşmelerde bulunuyor. Kanarya'nın gündemine giren son isim Atletico Madrid'in Belçikalı yıldızı Yannick Carrasco oldu. İşte flash gelişmelerin detayları. Zaha transferinde yediği çalımı unutturmak isteyen Fenerbahçe'nin hedefine dünyaca ünlü bir yıldız girdi. Sarı lacivertli yönetim, Atletico Madrid'in Belçikalı yıldızı Yannick Carrasco'yu gözüne kestirdi. Barcelona'nın da istediği tecrübeli oyuncu için Fenerbahçe'nin Atletico'ya iyi bir bonservis bedeli önerdiği ve İspanyol devini büyük ölçüde ikna ettiği belirtildi. Carrasco'yu ikna etme görevi ise Batshuayi'de. Belçikalı golcü, milli takımdan arkadaşına sarı lacivertlileri anlatarak transferde rol oynuyor. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.